Hamilelik psikolojisi. Bu konu aslında çoğu kimsenin anladığını zannettiği ama üstünden biraz hızlıca geçtiği bir konu. Onun için bu konuyu bu videoda konuşmaya karar verdik. Anlattıklarımızla hem hamileliği atlatmış hem de hamile olmayı planlayan kişiler için aslında neler yaşadığının biraz farkına varmasını ve yaşayacak olanların da tedbirli olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Böylece hem anne hem baba hem de akrabalar bu dönemde tam olarak ne yapacaklarına daha doğru karar verebilecekler ve sağlıklı bir bebek için bu süreci daha kolay geçirebilecekler. Hamilelik bir kadının hayatında hormonal değişikliklerle birlikte fiziksel ve ruhsal olarak pek çok değişimin yaşandığı özel bir zaman dilimidir. Bu dönemdeki değişime hamile eğer uyum sağlayamazsa hayata karşı isteksizlik, bebeği istememe, kendini değersiz bulma gibi duygulara kapılabilir. Bu düşünceler iki üç haftadan fazla sürerse mutlaka bir uzmandan yardım almak gerekir. Çünkü hamile depresyondadır. Hamilelik doğal, hoş bir süreç olmalı. Ancak doğum korkuları, annenin bebeğiyle ilgili endişeleri ve kısıtlanmışlık duygusu annenin kendinden ya da bebekten nefret etmesine sebep olabilir. Hafif ve kısa süreli bu düşünceler normaldir ancak bu düşünceler hiç geçmiyorsa tedbir almak gerekir. Yani bu durumda bir terapiste gitmek en anlamlı harekettir. Peki adım adım bunu nasıl aşabiliriz? Birincisi, öncelikle hamileliği kabullenmek lazım. Artık farklı bir döneme girildiğini kabul etmek gerekiyor. Planlı ya da plansız bir hamilelik olabilir. Ancak öğrenildiği andan itibaren duygusal dalgalanmalar, beklenmedik olaylar olabilir. Bunun normal olduğunu da en baştan kabul etmek gerekir. Bu kabulleniş bunalımı ve depresyonu büyük oranda önler. İkincisi, fiziksel olarak değişiminizi tırnak içinde çirkinleşmenizi normal karşılamak gerekir. Bunu kafanıza hiç takmayın. Nasıl olsa tekrar geri eski halinize dönebilirsiniz. Alınan kilolar, çatlaklar, cilt problemleri doğal ve olması gereken. Önemli olan bu süreci sağlıklı bir şekilde geçirmeniz. Hem sizin hem de bebeğiniz için beden ve ruh sağlığınız çok önemli. Üçüncü olarak hamilelik depresyonu çok önemli bir konudur. Geçiştirmeyin, yok saymayın. Bu durum hatta erken doğuma bile yol açabilir. Hamilenin öncesinde depresyon hikayesi varsa veya depresyona genetik olarak bir meyili varsa mutlaka doktoru artı psikoloğu eşliğinde bu dönemi geçirmelidir. Dördüncü olarak hamile bir de çalışansa ve bu süreç iş yerindeki stresle birlikte ilerliyorsa bebek de anne de bu süreçten olumsuz etkilenir. Bu gibi durumlarda sizi anlayan biriyle sık sık dertleşin ve hafifleyin. Burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hamileyken çalışma hayatını, özellikle de altıncı aydan sonra çalışmayı ben önermiyorum. Baba ve yakın aile fertleri bu süreçte hamileye her konuda destek olmalılar. Bu süreçte özellikle düzenli terapi alınmasını da öneriyorum. Unutmayın ki sağlıklı, huzurlu, güvenli bir hamile, sağlıklı, huzurlu, güven dolu bir bebeğin doğmasına sebep olur. Sağlıklı nesiller için ve çocukların özellikle ergenlik ve yetişkinlik döneminde de kendilerine güvenli ve huzurlu yetişkinler olmaları için bu hamilelik dönemindeki süreç çok önemlidir. Tüm bunları bilerek ve farkında olarak dikkatli davranıldığında da gerekenler yapılmış olur. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.